Evet arkadaşlar. Yine geldik. Seri olacak oyunlardan bir tanesi. Buna garanti seri veririm. Öncekilerden demiştim. Hani beğenirsem beğenmedim, beğenmezsem diye ama bunu yıllardır bekliyordum falan diye. <laughs> Yok ya, geçen gün. Oyuna başlayalım da sonra size söyleyeceğim. İsmimiz ne olsun? Hmm. Genelde Malinski ismini kullanırım. O olsun. Bakalım. Güzel. Ya bu tarz şey oyunlarına bayılıyorum. Looter, shooter da denmez de. Ne denir o? Ee, Anthem. Sonra ne bileyim Marvel Avengers'ın o boktan oyununda vardı ya. Herkes gömmüştü. O. Ee, başka ne var? En son oynadıklarımdan Suicide Squad var işte. Onu da millet o kadar gömmüştü. Bu da o tarz bir şey. Ee, ama onlardan farkı şu.
Welcome! Oh, is this your first time playing?
Oo, aynen öyle.
Wonderful! Since you're new to the game, I'll give you a simple explanation of G B four's. Everything in G B four starts with choosing from our variety of interesting and exciting missions. When deploying on missions, players can earn new parts by defeat. When first starting out, you can. That's everything.
Tamam. Gev gev yapma bana artık, yeter. Ee, bunun sesi bizi rahatsız edecek ya.
Hey there! <laughs> This your first time?
Aynen. Bu nasıl bir seslendirme ya?
Sorry to pop up out of nowhere. You were just sorta wa- I knew it!
Abi ben buraya sadece yaratık öldürmeye ve robotumun bu ne Gundam'ları, Gundam deniyor bunlara, robota.
I'm Tao. I'm so you. Say, you wanna do a mission together?
Gundam'ın ne kadar güzel modifiye edebileceğimi öğrendiğimde direkt uçtum geldim.
I can give you some advice. You in? We'll start off nice and it's super. I'm ready.
Aa, ondan bahsediyordum işte. Bu oyunda şeyden dolayı hoşuma gitti. Hani loot düşür. Diğer oyunlara nazaran Marvel Avengers'ta mesela full komple skin'di sadece. Başka hiçbir şey değildi. Ama Suicide Squad'da galiba onu biraz şey yaptılar.
All right, let's start your first mission.
Skin olarak da koydular.
Just follow the guide for now.
Çünkü oynadığımda giydiğim gear'lar da bir görünüşe falan etki ediyordu ama silahlar bazındaydı galiba.
I've done this one before, so take your time.
Kıyafetlerde öyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Okey. Jump neymiş? Bir dakika. Ha, ama biraz geç algılıyor. Niye geç algılıyor?
Buna long basınca okey oldu. Hmm, bak işte bak. Bunlar güzel şeyler ya. Uçalım havaya ve bir anda düşelim. Emergency. Ha tamam, aynen bu şekilde. Ee, ondan bunda da mesela bir sürü Gundam şeyin parçalar düşüyor, böyle değişik değişik görünüyorsun vesaire. O yüzden bir yükseldim oyuna. Hem de zaten bu tarz shooter oyunları, shooter değil de hack and slash mi denir? Hani full güç gösterisi yapabildiğin oyunlara bayılıyorum ya. Bunlar da biraz öyle oluyor. Değişik değişik build'ler deniyorsun. Çatır çutur girişiyorsun. Hani biraz da kafa dağıtmalık. Ha, mobil modu da varmış. Artık vurabilecek miyim? Bunu normalde Switch'te alacaktım. Sonradan orada da kırk dolardı. Bir de normal sürümü indirime girmiş kırk dolar yani Deluxe'da değil. Bu tarz oyunlarda da sezon pass çok önemli. O yüzden aldığımda şey olmayacaktı. Ee, bir anlamı olmayacaktı açıkçası. Ee, biraz kötü bu arada. <laughs> Bu nasıl bir ateş etmek? Pim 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 gibi. Aktif skill'ler mi var? R. Hmm, mesela. Tamam. Güzel. Tamam. Left'te de varmış. Oo, direkt parçalıyor. Güzel, güzel. Ha, Switch'te alacaktım işte. Sonradan dedim hani hem Switch elimin altında böyle Suicide Squad, Avengers tarzında böyle bir oyun olur diye düşünüyordum. Sonradan baktım F P S'i olsun, görüntü kalitesi olsun bayağı bir şey. Bir de düz versiyonuna kırk şey vereceğim. Onun yerine dedim ki bilgisayarda bekleyeyim gelsin. Anasını satayım öyle dedikten sonra bir haftada direkt geldi. Sağ olsun Bandai Namco bir de Deluxe Edition'ını indirime sokmuş sadece. O yüzden güzel oldu ya.
Sana da girebiliyor muyum?
Hit 'em hard! How about this?
Kendimizi iyileştirelim diyeceğim de bu durumda.
This'll show 'em.
Nereye kaçayım? Hemen bak, hemen loot'umuzu aldık. Efsane. Oh, deli gibi loot lazım.
Hey, that was great! You actually did really good for someone who's never played before.
Dağıtıyor. Öyle mi? Eyvallah.
Anyway, that's all for the tutorial. Now we can get into the real battle missions.
Olur olur.
Oh, wait!
Olur olur, yeriz yeriz.
Before that, you should customize your Gunpla with the new parts you found. I'll explain how back in the lobby.
Hmm. Eyvallah. Lobby'de, lobby'de demek ki değiştiriyoruz üstümüzü başımızı loot'tan sonra. Anlık değiştirmiyoruz. Okey. Hikayesi falan yemişim hikayeyi zaten, bu tarz oyunlarda hikaye değil de arkada işte gev gev muhabbet yaparken açmalık bir şey. Dur lan, satma bunu. Giyme ne? Ha, sadece burada gözüküyor mu? H P'yi arttırıyor mesela. Bu daha iyi. Bunu satabilirsin. Sell. Yes. Drowned parts of condition. Tamam. Sonra bu da iyiymiş. Çek dediğin herhalde şey yapabiliyorsun ya. Oha. Ne bunlar lan? Hepsi mi bunlar? Yok, sadece bacak. Bacak bu arada. Alt gövde. Torso deseydiniz daha iyiymiş. Şey torso pardon, üstü. Aşağısı neydi onu unuttum. Hmm. Shield'lar da gelmiş. Bunları daha close, yani multi şeyde olabilir. Neyse, satmayacağım bunları. Next abi. Next. Bakalım beklediğim build'leri vesaire yapabilecek miyim? Normalde internetten bayağı araştırırım ki araştırdım zaten bunların.
Nice work! It was just... Next, you should try... You can use the... I
Oyun direkt şey yaparım.
A box will pop up. Let's get to customize.
Oyun sonu gameplay'ini izlerim. Oradan O P bir build çıkmış mı çıkmamış mı ya da ne kadar çeşitlilik var falan diye bakarım. Hayvan gibi çeşitlilik vardı bunda açıkçası. O yüzden coştum. Aldım direkt. Tamam, takacağım, dur. Mesela Saku. Tak baba. Ha, direkt taktık.
Oh, those are some nice parts. Looking better in G B four, each mission helps you earn more parts. Then you can, the more missions you play, and there are all kinds of missions to try. Store. Oh, and there are special limited time events. Just keep doing the story missions for.
Klasik.
Uh, I just really like seeing people. Since you're new, I should probably explain the lobby before we get into anything else.
Büyük ihtimal bu dönemde işte bir bunu böyle yapmayı düşünüyorum. Bir de Elden Ring'in yeni gelecek oyunu var.
The G B four lobby has desks for the different kinds of missions, monitors to see the latest news and rankings.
Oyunda denmez zaten de. Bu tarz oyun online ee, tam böyle kafa dağıtmalık.
You should walk around and... Anyway, that's...
Hatta onda galiba loot düşüyor mu düşmüyor mu emin değilim ama karakter özelinde veriyorlar diye hatırlıyorum.
Great. Then I guess it's time for your first official mission.
Skill düşüyor diye hatırlıyorum daha çok.
You can be...
Ya da skill'lerini güçlendiriyorsun karakterin.
I'm ready whenever... I'll be...
O da bir hoş gözüküyor yani, tam benim istediğim tarzda yapmışlar. Bu tarz oyunlardan. O yüzden hani millet beğenmese de ben büyük ihtimal girer oynarım. Bunların hepsi de Deluxe Edition aldığımız için şimdi bir ton her şeye okey deyip deyip duracağız. Abi yeter ya. Hadi baba. Heh, şöyle ver bana.
This is the mission desk.
Tam bir Japon, Asya artık neyse o kafaya. Tamam. Ee, şimdi nereye gidecek? Ha, online arıyorsun sen. Ya online'ı boş ver, beni yolla. Online'ı zaten oyunda geçen Egemen'le bakmıştık, yetmiş kişi mi ne vardı? Hiç sanmıyorum bu kadar çok oyuncunun olacağını.
Meister Jin, is it...
Yes.
Tamam hadi ya.
The crowd.
I deep.
They the
Still, plenty of the most.
Chaos.
Whatever.
Great.
Hepsini geçiyoruz.
Katama. Sorry to keep you waiting. I finally got a reading back from Lilin.
Bir dakika, her şeyi geçebiliyor muyuz? Oy, en sevdiğim ya. Helal olsun. Daha yeni fark ettim. Muhteşem. Geç baba bunda. Direkt bana fight'a gel. Sonuçta kombatına coşuyorum. Bir de kostümizasyon.
Bir an first person mı olacak acaba diye düşündüm ya.
I'm nervous. It feels like everything relies on us getting this right.
Lan, lan dur lan.
Relax. Your mission is the same as last time. Take down the security and find your friend. However, that security should be increased after our last attempt. The enemies you face might be stronger than before.
Ben anlamadım. Ben yüksek level
Be careful in there.
Understood.
yüksek level mission'a mı girdim?
You're too hurt.
Fall back! You're taking too much damage!
Ölmüyorduk çünkü. Oğlum kaç level görevine girdim ya?
Oh no!
Baksana.
You took a big hit, but don't give up!
You're too hurt. Hang back and heal for a sec.
Fall back! You're taking too much damage!
Oho.
You're too hurt.
Yok yok.
Hang back and heal for a sec.
Mission abort ya usta. Bu ne bak?
What?
Yes yes. Ben ne görevine girdim? on beş yirmi level göreve mi girdim? Daha bir level iki level. Allah Allah. Multi mission. E.
This is the mission desk.
Oha, bir dakika. İstediğim chapter'dan başlayabiliyorum ve yanlışlıkla gittim. Ben beşten başladım. Aferin. Oğlum niye belirtmiyorsunuz bunları? E. bir, iki. Bu tutorial mıydı? Welcome to, aynen bu tutorial'dı. Bununla başlayacağız şimdi. Geç. Direkt end game'den. <laughs>
Hey everyone! Welcome to launch day!
Ben de diyorum niye kimse ölmüyor?
Egg from...
Ha işte şöyle ya. Aferin ya. Shader'lar yüklenmedi tabii. Neyse bunları geçiyorduk doğru. Geçebiliyorduk. Oğlum dedim bir anda oyun hardcore bir grind'a mı zorlayacak diyeceğim de zaten grind grind oldu bu. O yüzden sıkıntı olmazdı da yan görevlerle falan.
Ready to rock!
Yine böyle olması daha iyi. Yavaştan al. Hoppa geldi. Bakalım. Oğlum çok canımız gidiyor yine.
Too hurt. Hang back and heal for a sec.
Ya <laughs> sıçarım ha.
What? Back in business!
I won't lose.
Bullseye!
Gotcha!
Bak.
You're taking some big hits. You okay?
Benim kaçırdığım bir şey mi var?
What? You're too hurt. Hang back and heal for a sec. Oh no!
Back in business!
You're taking some big hits.
You're really low on health.
You okay?
Oğlum üç üç atışa da ölüyor olamam ya. Bunda bir bokluk var.
Back in business.
Ya doğru düzgün yönlendirmiyorum ya da doğru düzgün okumuyorum.
Hurt. Hang back and heal for a sec.
Allah Allah.
You're taking some big hits. You okay?
Kafayı yiyeceğim. Story mission'ları yapmayacak mıyız direkt? Neyden başlayacağız acaba? Ya kardeşim.
This is the mission desk.
Tamam. Standart. E ben. Bu da tutorial mıydı acaba ya? Yok değil. Değil ama burada da elime verirlerse artık yani
All right, your first real mission.
ben eline vereceğim. Ha.
We just have to defeat each wave of enemies, same as last time. Pretty simple.
Tamam baba. Güzel güzel. Find out, find out. Baba fire, baba fire. Güzel. Dur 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 dur.
Bullseye!
Sen nereye gittin lan? Ta köşeye geçmişsin. Kaç wave acaba?
Yeah, stage complete!
Bu bir mission kaç dakika?
Once we clear these guys, it's time for the boss fight.
Oh, gerçekten
I can't wait.
tam aradığım çöp oyunlardan bir tanesi ya.
Wait, what's that? Is someone else here already? Can you join an in-progress battle in this mode? Oh man, they're getting stomped! What should we do, buddy? Uh, you really want to go help them?
Ne yapacağız? Savaşacağız oğlum.
Seriously?
All right, if you're sure, I'm right behind you.
Yardım edeceksin.
Got you!
Hoppa, başka bir şey var mı? Burası da temiz. Her türlü yardıma varım.
Ooh, you having a rough time there, bud?
Loot var çünkü. Hmm.
Oof. I could do without the attitude, jerk.
Huh? Y- you're a girl?
<laughs>
Obviously, and you're a little late lending a hand, you know.
Neyse, böyle aptal aptal şeyler varsa
Uh, I don't think that's any way to talk to the people who just helped you.
Oh, come on. I saw how hard you had to think about it before coming.
arada bir geçmemek iyi olabilir. Ama çok çabuk sıkıldım. O da ayrı bir şey. Boss approaching. Gelsin bakalım. Oo. Tam şey ya bu. Bir şey Falcon var. Kaptan Falcon var. Şeyde Smash Bros'ta ona benziyor. Dur lan, gelme lan.
Whoa! I didn't think it'd be that big!
Patlayacak.
Can we really handle this thing by ourselves?
Oh man, it's huge! We're gonna get clobbered!
I thought you'd faced bosses before, Tao. Shouldn't you be used to this?
Yeah, it's just, look at that thing! Think you can handle it, guys?
What happened to taking point?
Dur lan, dur lan, gidiyorum ben.
Bullseye!
Abi kolum gitti. Kolum geldi. Bak işte bu. Bunları, bunları beğendim ya. Dur dur dur, vurma vurma. Abi vurma.
Take that!
Bullseye! Yeah!
Dang it! Take that!
Ta! Bullseye!
Bir de ayrı ayrı şey yapmışlar ya. Buna bayılırım biliyor musunuz? Abi çok iyi. Oyun tamam, beklediğim gibi. Her bir parçası ayrı bir hasar şeyinde.
<laughs> All right, we beat it!
Ona göre de şey açılıyor.
Oh, thank goodness.
Tamam, ben oyunumu buldum.
That was close.
Güzel güzel bununla coşarım. Hatta işte arada bir şey çekerim. Hani kritik görevler olsun. Hani sürekli mi çekerim bilmiyorum da bakarım ona göre. Sadece yaptığım build'leri vesaire de koyabilirim.
Dang, look at that score!
Ya da direkt komple süreci de koyarım.
That was perfect!
Bakarım ona göre. Kafama göre. Arada bir koyarım bunu da.
Hiç okumadım. Gev gev yapıp duruyorlar. Her zaman bir şeyler gözüküyor. Oo, yeni silah. Yeni silahlar geldi. Çok fazla kafalık oldu. Şunu sat mesela. Çeke koyup çekten sonra full satmaca olabiliyor mu mesela? Bakalım. Şunların hepsini dur lan. Bunu da yap. Bunu da yap. Mesela sell dediğinde aa, aynen öyle, tamam. Güzel. Komple clear ediyor. Çeke koyup koyup sonra satmaca. Bunlar dursun ya da şu durmasın. Bunu da çöpe koy. Oo. Bir tane skill veriyormuş, bu dursun. Bunları sat. Bunu sat. Beam Saber. Ha, bak çok güzel. Bazı şeyleri bunlardan alıyoruz, skill'leri. Silahlardan alıyoruz. Ya da düşen, düşen şeylerden, armorlardan vesaire. Böyle bayılıyorum ya. Tam beklediğim gibi. Çok araştırmadım. Sırf sürprizi kaçmasın diye. Çünkü son zamanlarda çok araştırdıkça e, oyun kalitesini de ara, şey azalttığını, hani kendi yaşayacağım deneyimi de azaltıyor. E, o yüzden hiç gerek yok. Bakalım. Böylece sizinle ilk bakış atmış olduk. Artık kanala abone olmayı, beğenmeyi falan unutmazsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.